Girdim adresime, PIN kodu göndere bastım. Bir de ne göreyim? PIN kodunu postayla yolluyormuş. Evet, koskoca Google, YouTube ta İrlanda'dan bir PIN kodu print ediyormuş. Bayağı bildiğiniz yazıcıdan kağıt çıkartıyormuş. Onu bildiğimiz kağıt zarfa koyup bildiğimiz geleneksel postayla benim ev adresime yolluyormuş. Dijital çağda yaşıyoruz. Teknoloji şirketi olan Google bu şekilde adres doğruluyor. Ve tabii ki bana PIN kodu gelmedi. Aylarca gelmedi. Ve bunun yüzünden ben YouTube ödemelerimi almakta geciktim. Neler yaptığımı anlatayım size. Birçok insanın videosunu izledim ve ne yazık ki beklemek gerekiyor ve defalarca hakkınız dolana kadar bu PIN kodunu talep etmek gerekiyor. Bütün adresi kontrol edip her şeyi doğrulayıp yeniden PIN kodu göndere basıyorsunuz. Kaç tane hakkımız var? 3 tane hakkımız var ve bu 3 hak dolana kadar ne yazık ki size başka bir kimlik doğrulama, dijital olarak bir doğrulama imkanı sunmuyor. Ve bir sonraki PIN kodu talep edene kadar ne yazık ki 3 hafta geçmesi gerekiyor. Ya ben buna inanamıyorum. Hala bak şu an bu videoyu çekerken bile buna inanamıyorum. 3 hafta mı? Yani PTT'yi 3 hafta bekleyeceğim. Hiçbir zaman da evime gelmedi bu PIN kodu. Neyse, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Beklediniz beklediniz, evinize gelmedi. O zaman PTT'ye gidip bana <laughs> İrlanda'da Google'dan PIN kodu gelecek diye memura sorabilirsiniz. Bilmiyorum o size böyle güler mi? Bunu sorgulayabilirsiniz.